Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle otuz bir Ocak haftasında Kova burcu ve yükseleni Kova arkadaşlar neler yaşayacak onları anlatacağım. Lütfen videomu izledikten sonra beğenin, yüklediğim videoları kaçırmamak adına kanalıma abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Arkadaşlar videolarımızı üç bölümde hazırlıyorum. Birinci bölümde gökyüzünde gezegen etkileşimleri genel olarak neyi ifade ediyor bunları bahs- bunlardan bahsedeceğim. İkinci bölümde ise yükseleni kova olan arkadaşlar bu gökyüzü etkileşimlerini hangi konularda alacaklar, hangi konularda etki altında olacaklar onları anlatacağım. Üçüncü bölümde ise ben kova burcuyum diyen arkadaşlar tarot kartlarıyla önümüzdeki hafta neler yaşayabilir bunun öngörülerinde bulunacağım. İhtiyacın olanı izlersen faydasını göreceğini düşünüyorum açıkçası. Evet, gökyüzü hareketleriyle başlayalım bakalım. Ve bu hafta bir Şubat'ta Kova yeni ayı gerçekleşecek. Ee, sabah sıfır kırk beşte gerçekleşecek bir yeni ay yaşayacağız. E, Kova özgürlüklerle, ilkelerimizle, sıra dışılıkla, aykırı davranmakla, isyan ve devrimlerle alakalıdır ve farklı bakış açıları geliştirmekle alakalıdır. Bireysel anlamda ilişkilerinizde özgürleşme ihtiyacı, sıra dışı ilişkiler yaşama, kısıtlandığın konularda öfke patlamalarıyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Satürn kavuşumu ve Uranüs karesi olan bir kavuşum, bir yeni ay bize sorumluluk ve aykırı olma, isyan arasında sıkışma etkisi getirecektir. Yani Satürn sorumluluk, gelenekler, kurallar, etik, e, ahlak, davranışlar, ondan sonra sınırlama, belli çizgilerin oluşması gerektiğini söylerken Uranüs de artık bunlardan kurtul, özgürleş, e, Kova'da gerçekleşiyor. Uranüs burada güçlü bir pozisyonda ve Boğa burcunda zaten sıkışmış bir Uranüs varken burada daha agresif, daha e, nasıl diyeyim yerinde duramayan, patlamaya hazır bir enerjinin varlığını gösteriyor. E, yeni ayda yeni başlangıçlar demektir. Sonu nereye gidecek bilemeyiz ama yeni kararlar almak, yeni oluşumlar, yeni stratejiler belirleyip bu hedeflere doğru ilerlemekle alakalıdır. Toplumsal konular özellikle on beş günlük bir süre zarfında vurgu yapmak üzere tam bir yıl boyunca bunlarla alakalı konuları konuşacağız. Bu kadar yüksek bir kova enerjisiyle farklı görüşler, özgürlük hareketleri, isyan enerjileri, liderlerin çatışması ve bununla ilgili haberleri bekleyebiliriz. E, toplumsal öfkeyi anlamayan yöneticilerin başı sıkıntıya girebilir bu süreçte. İnsanların sokağa çıktığını, çünkü kova enerjisi bir de Uranüs karesi var.
Hak hukuk arayışlarının arttığını, insanların artık sessiz kalmadığını, kendi haklarını ya da yaşadığı çevredeki toplumsal konulara daha duyarlı, daha hassas olacağına dair bir fikir veriyor. E, maddi konulardaki belirsizlik ve önünü göremediğimiz, duy-, e, görememe duygusu endişeleri tabii ki arttıracaktır. Mars, Oğlak Burcu'nda ekonomi, kariyer, hedefler konusunu işaret ederken bireysel ve maddi güvenlik ihtiyacını da ön plana çıkarıyor. E, harcamalara, kaynakları doğru kullanmaya özen gösterilmesi gereken bir dönemde olacağız. Eş, aile, varsa ortaklarla ilgili sorunlar, güç savaşları, geçmiş problemlerin yüzeye çıkması gibi konularla yüzleşmek durumunda kalabiliriz. E, Merkür Retro Oğlak Burcu'na geçti. Bunun etkisiyle Kova yeni ayı gerçekleş, gerçeklerle yüzleşmeye hazır olun mesajı veriyor. Ha, bazılarımız aydınlanma yaşayacağız. Yani herkes kötü etki mi alacak? Hayır. Yürümeyen birliktelikler, sıkıntılı evlilikler sona giderken kimi ilişkilerde de çözüm arayışlarının sonuç verdiğini ve ilişkilerin pozitif anlamda etkiler aldığını, aldığına dair şahitlik edebiliriz. E, yeni buluşlar, yeni aşılar, keşifler, teknoloji, uzay, bunlar hep kovun, kovanın etkisidir. Hayvancılık, hava durumları, meteorolojik konular, bununla da ilgili gelişmelerle karşı karşıya kalabiliriz. Elektrik kesintileri yeniden gündeme gelebilir. Dijital haberleşmede problemler olabilir. Teknoloji problemleri gerçekleşebilir. Devletler de siber saldırılarla karşı karşıya kalabilirler. Finans dünyasında da bankalar, enflasyon, dış borçlar konusunda hareketlenmeler, para piyasalarında ani iniş çıkışlarda bunlara dikkat etmek gerekiyor bu süreçte. Çünkü şimdi yeni aylarda evet yeni bir başlangıç, bir doğum enerjisi vardır. Doğan bir enerji var. E, kovada teknolojidir, aykırılıktır, yenilenmedir, gelecektir, hayallerdir, ideallerdir aslında. Farklı bakış açıları geliştirmek, keşfetmek aslında, icat etmek, bilimdir, akıl mantıktır. Çünkü hava elementi bir burç kova. Ve burada aslında kolektif bilince, yani yaşadığın toplum bilincine ait olmaktır. Bir yere ait hissetmektir. Bir grubun içerisinde yer almaktır. E zaten bunların yeni ayda yeni başlangıçları var. E sen zaten sıkılmış, sıkışmışsın, biriktirdin, biriktirdin, biriktirdin. İşte bu seni bir patlamaya itebilir. Ama dikkat edin. Yani biraz önce de özellikle uyardım Mars Oğlak'ta değil. Neden? Çünkü Mars bizim hareket enerjimizdir. Agresif enerjimizdir. Öfkedir, asabiyettir. Özellikle bahsettim bu konuda. E Satürn kavuşumlu bir yeni ay var. E bir de Uranüs'ten e, Kare açı mücadeleci, zorlayıcı bir açı alıyor. E, Satürn sorumluluklarımızdı, geleneğimizdi, kurallarımızdı. Yani yaşadığımız toplumdaki var olan düzendi. E, Uranüs burada kare atıyor. Bunu zorlayacak. Aykırılığıyla, farklı düşüncelerle, sıkıştığın konularda, seni mutsuz eden konularda patlamalara neden olacak ve bir anda değiştirmeye çalışacak. İşte Uranüs, Uranüs'ün tetiklediği bir yeni ay bize çok büyük bir iyilik de getirebilir. Bizi bir anda yok da edebilir. Hiçbir şey de yapmayabilir. Yani bir çaba harcarsın ama karşılığında hiçbir şey almazsın. Böyle bir şeyle de karşı karşıya bırakabilir. Çünkü Şubat biraz gökyüzünde zorlu geçecek arkadaşlar. Buna dikkat etmek gerekiyor. dört Şubat'ta Mars-Jüpiter sekstili var. Hedef saptamak, iyimserliğin ön plana çıktığı, enerjinin en yüksek seviyeye ulaştığı bir süreç olacak. Neden? Çünkü Mars bizim hareket enerjimiz, hayatta kalma güdümüz. Öfke, savaşma, rekabet, sabırsızlık, e, cesaret, cesur olmak. E, öteki taraftan baktığımızda ben bilincinin yüksek olduğu, bencilliğin olduğu, efendime söyleyeyim agresifliğin, agresyonun, öfkenin, hani dilindeki o zehir zemberek <laughs> söylemleri bile Mars'ın enerjisiyle yaparız. E, Jüpiter neydi? Jüpiter bolluk, bereket, kısmet, büyüme, genişleme enerjisiydi. İşte bu noktada harekete geçmek için sana bir fırsat getiriyor. O yüzden hedef saptayabiliyorsun. Jüpiter iyimserdir, iyiliktir, yay burcunu yönetir. E, bir de şans gezegenidir. İyiliğin ön plana çıktı. Enerjinin en yüksek, çünkü Mars'ı büyütüyor bir de enerjidir Mars. Onu en yüksek seviyeye ulaştığı bir nokta olacak. Hedeflere ulaşmak için önemli fırsatların çıkma ihtimalinin olduğu bir gün. Ayrıca maddi açıdan da şansın yanımızda olduğunu bir güne denk geliyoruz dört Şubat'ta. Kendimizi disipline etmek, başarmak için gerekli motivasyonu sağlamak ve hedefe odaklanmak için güzel bir gün, güzel bir sürece başlıyoruz aslında. Mars Oğlak, Jüpiter Balık, ikisi de kendi özelliklerini ortaya koyabildiği. Çünkü Mars Balık Oğlak Burcu'nda yücelir. E zaten Jüpiter Balık Burcu'nun yöneticisi, yani bir gezegenin yüceldiği ya da kendi yönettiği ev, e, burçta olması o özelliklerini, gezegenin barındırdığı özellikleri en iyi şekilde ortaya koyabileceğini anlatır. O nedenle bu ikisinin de kendi özelliklerini ortaya koyabildiği ve bu özelliklerin faydasını sunabildiği bir süreçte bizi neler bekliyor yaşayıp göreceğiz. Ancak sekstil açı destek verse de, yani Jüpiter'le Mars arasındaki bu sekstil açı dediğimiz arkadaş destek açısıdır. Birbirine yardım eden açıdır. Emek ve çaba olmadan o açının iyimser özelliğine kavuşamayız. Gerekli sorumluluğu almak bizim için çok önemli olacak. Hani şunu yapamazsın, aa ikisi arasında yaşasın sekstil açı var, bu bana getirecek, bu bana fayda sağlayacak. Öyle bir dünya yok.
Sana fırsatı getirecek ama şunu yapacak. Mesela bir iş bağlamak istiyorsun. Sen bu işin tüm koşullarını, tüm stratejilerini, tüm planlarını hazırlamışsındır. Götürürsün firmaya, arkadaş ben sizinle çalışmak istiyorum. Buyurun, hadi bunu birlikte yapalım. Bakın ben her türlü detayı, her türlü fırsatı, her türlü iyi, kötü, artı, eksi, doğru, yanlış ne varsa ortaya koydum, planladım, hazırladım. Sen bunu bir incele, gel bunu beraber yapalım diyorsan, bakın üstüne düşen sorumluluğun hepsini yaptın, verdin. İşte orada o destek sana gelecektir bugün de. Ama sen ya arkadaş telefon açıp hadi gel ortak olalım deyip ya neyin ortaklığı dediğinde susabiliyorsan, araştırmanı yapmamışsan sana hiçbir şekilde bu nokta fayda sağlamayacaktır arkadaşlar. Bunu da size söyleyeyim. Ve dört Şubat'ta Güneş Satürn kavuşumu var. Şimdi Satürn Güneş'in kalbinden geçecek. Yani bir yönden net ve keskin tavırlar sergilerken diğer taraftan özgürleşmedeki kendi bilinçli kimliğimizi, yani kendimizi aydınlatma, parlatma, görünür olma, ben buradayım diyebilme için sorumluluğu almak için, bakın sorumluluğu almak için Satürn burada çok büyük bir şans getiriyor. Daha ciddi, daha gerçekçi, daha ayakları yere sağlam basan davranışlar sergilemek. İçinde yaşadığımız topluma karşı duyarlılığımızın arttığı bir sürece giriyoruz. Artık her koyun kendi bacağından asılır mantığından uzaklaşıp yaşadığımız dünyanın sorunlarına dikkat kesilmek bizim için en iyi olan anlamına geliyor. Bireysel anlamda kendimizi ortaya koymak için doğru ve etik anlayışla ilerlemenin sorumluluğunu alacağız. Aslında geçmişte bir yüzleşme ve gerçekçi baş, bakmaya başlamak bize iyi gelecek. Neden? Satürn çünkü bu. Realisttir, sorumluluktur, gelene, geleneksel olandır, kuraldır Satürn. Güneşle birlikte başladığındaki Güneşin kalbinde olduğu zaman bir gezegen, Güneşin kalbine girmesi de şudur arkadaşlar. Güneş burada, Satürn kavuştuğu zaman aynı derece ve aynı dakikada ikisi bir bütün haline geliyor. İşte Güneş orada parlamaya, o gezegenin bütün özelliklerini yansıtmak için bütün iyicil özelliklerini ya da bütün sorumlulukları ortaya koyabilmesini sağlayan önemli bir gündür bugün, haberiniz olsun. Ve bugün Satürn ağır bir gezegen olduğu için, istikrarlı bir gezegen olduğu için dört Şubat gününde atacağınız adımlar hakikaten uzun soluklu ve istikrarlı bir süreci yaşamana yardımcı olacaktır, haberin olsun. Ve Mars Oğlak Burcu'nda yirmi dört Ocak'tan altı Ocak'a kadar, şey altı Mart'a kadar Oğlak Burcu'nda kalacak. Mars kendi başına harekete geçmeyi, savaşmayı, cinselliği, libidoyu temsil ettiğinden bu yüksek adrenalin seviyesi Oğlak'ın soğuk ve kuru yapısıyla karşılaştığında hani nasıl diyeyim, harı düşen ateş gibi daha kontrollü hale bürünüyor.
Kontrol edebileceğimiz bir yaşam enerjisiyle neler yapabileceğimizi bir düşünün. Artık istediğiniz yere odaklanabilirsiniz. Çünkü hem cesursun hem de planlanmış ve alternatifli riskler alabileceksin. Çünkü Mars risk almaktır. Ancak dikkatiniz çok yüksek ve motivasyonun çok yüksek, düşmüyor. Bir hani maraton koşucusu gibi emin, stabil ve hedef odaklı bir azme sahip oluyorsun ve vazgeçmiyorsun. Hep bir B planın olacaktır bu süreçte. İşte bu bakış açısı, bu duygularımız bizi kendimizi çok iyi hissettiğimiz yaklaşık bir buçuk aylık süreçte hayatımıza girecek. Yani daha hedefle odaklı, daha kendinden emin, daha cesur, risk almaktan çekinmeyen. Şimdi Mars'ın o aceleci, sabırsız tavrını Oğlak Burcu törpülediği için inanılmaz güçlü, dayanıklı bir enerjiye sahip olacaksın. O yüzden bunun faydasını da çok göreceksiniz. Evet, hadi bakalım gökyüzü hareketleri bu kadar. Şimdi yükselenimiz neler yaşayacak ona bir bakalım. Yükselen kovalar. <laughs> Siz ne yapacaksınız bakayım? Hadi birinci ev. Yükselen kovalar, birinci evinizde kova yeni ayını karşılıyorsunuz. Bu çok önemli. Çünkü birinci ev bizim için bu hayattan beklentilerimizi, arzularımızı, hayata bakışımızı, dışarıdan nasıl algılandığımızı, ilk intiba dediğimiz genel sağlığımızı, her şeyi hemen hemen ortaya koyabiliyor. Fiziksel özelliklerimizi bile birinci evden bakarak insanların neler yaşadığı, nasıl bir fiziksel özelliklere sahip olduğunu görebiliyoruz aslında. E, kova yeni ayı, sen bir kovasın, özgürsün, ilkelerinde sıra dışılıkla, isyanlarla, devrimlerle alakalısın. Özgürleşme ihtiyacın var, sıra dışı ilişkiler kurmayı seversin, kısıtlandığın anda öfke patlamaların başlar. Bunlara dikkat et. E, şimdi burada bir yeni ay var. Yeni ay başlangıç demektir ama güdüsel bir başlangıç demektir. Yalnız bir de bu yeni aya Satürn kavuşumu, bir de Uranüs karesi var. Satürn diyor ki bize ayı baskılayacak. Duygularında, harekete geçmek istediğin şeylerde sabırlı davran. Bir böyle planlarını yap, projelerini yap, düşüncelerini oluştur. Ondan sonra sırayla istikrarlı ayakları yere sağlam bassın, geleneklere uygun olsun. Böyle haldır uldur böyle bize hep öğütler verir. Uranüs de der ki yemezler. Bir koyarım der, görürsün gününü der, bir anda <laughs> her şeyi değiştiriverir. İşte böyle bir sıkışma yaşayacaksın. Bir yanda gelenekler, kurallar, bir yanda özgürlük ihtiyacın, yani dışarıya karşı olan sabırsızlığın, sıra dışılığın, aykırılığın çok ön plana çıkacak ve İkisi arasında çok fazla sıkışma özelliği yaşayacaksın. Bu yüzden biraz kendi hayatınla ilgili istikrarsızlıklar ön plana çıkabilir. Kendi hak, hukuk, adalet anlayışını gerçekleştireyim derken önemsediğin insanlarla çok büyük e, diyalog, ilişki sorunları yaşayabilirsin. Maddi konularda kendi beklentilerin için, kendi isteklerin, kendi arzularına çok fazla yönelip burada para kaynaklarını doğru kullanmayıp sorunlar yaşayabilirsin. Hayatınla ilgili güç savaşları insanlarla ve aynı kendinle bile güç savaşı içerisine girebilirsin. Geçmiş problemlerin tekrar yüzeye çıkıp bunlarla yüzleşmek zorunda kalabilirsin. Peki hep böyle kötü mü olacak? Hayır. Bazılarımız ayın aldığı açılarla, oradaki yeni ayın aldığı açılarla aydınlanmalar yaşayacak. İlişkilerinde, yürümeyen birlikteliklerinde sıkıntılı evliliğin varsa bunlar bitebilir. Arkadaşların, kardeşlerin, ailende sıkıntılı süreçleri bir anda kestirip atabilirsin. Ya da senin için çözüm odaklı pozitif etkilerin görüldüğüne de şahit olabilirsin. Ee, kendine parayla ilgili hani yeni olanaklar sağlayabilirsin, yeni fırsatlar da oluşturabilirsin. Bunlar önemli. Ve Mars Jüpiter sekstili var on iki iki aksında. Şimdi on ikinci ev bizim daraldığımız, sıkıldığımız, bilinçaltına attığımız, gizli düşmanların olduğu bir evdir. Daha inzivaya, yalnız inzivaya çekilip yalnız kaldığımız bir alandır. İkinci evde para evidir. Şimdi burada iki türlü değerlendireceğim. Bir psikolojik açıdan değerlendirirsek, kendini bilinçaltındaki travmaları iyileştirmek, kendini iyileştirmek, daha güçlü, daha güzel ortaya koyabilmek için oraya bir para akışı sağlayabilirsin. Terapistlerden yardım alabilirsin, koçlardan yardım alabilirsin. Efendime söyleyeyim, spiritüel alanlara ilgi duyup evrenin enerjisini algılamak adına önemli etkinlikler peşinde koşabilirsin. Bu bir. Tatile çıkabilirsin, her şeyden uzaklaşıp bir yalnızlaşma ihtiyacın olabilir. Ya da para kazanmanın bilinçaltındaki güçlü, sendeki olan gerçek potansiyeli, yaratım enerjisini ortaya koyup ondan sonrasında bundan bir güç sağlayıp ciddi bir fırsat noktasına da dönebilirsin. Çünkü Mars-Jüpiter sekstilinde, sekstilinde hedef saptamak, iyimserlik, maddi şans, fırsatların ön plana gelişi için önemlidir. Neden? Mars da güçlü olduğu bir yerde Jüpiter'de ve ikisi destek açısı veriyor birbirine. Para kazanmanın yolunu, bolluk bereketin yolunu bulabilirsin. Gizli düşmanların açığa çıkıp senin blokaj, önündeki blokajları kaldırman için önemli etkiler verir. Yalnız bakın, şimdi bunlar olacak diyorum. Haritanızda güzel etkileri varsa bunların da faydasını göreceksin diyorum. Ancak sekstil açının şu özelliği vardır. Sen elinden geleni yap, gerisini bana bırak der hayat.
Çünkü sekstil açıda emek ve çaba olmadan o açının iyimser özelliğini yakalayamazsın, ona ulaşamazsın. Yani bir üçgen açıda evet öyle bir enerji vardır. Sen her şekilde şak diye sana destek atar. Ama sekstil açı iyicil bir açıdır, destek açısıdır ama arkadaşça bir açıdır. Arkadaşım sen elinden geleni hazırla, projelerini yap. Ondan sonra ben sana şeyini, e, ödülünü vereyim ya da ne gerekiyorsa ben tamamlayayım bunu der bize. Siz de o yüzden bu dönemde hastalıklarınızla ilgili, kendi bilinçaltı travmalarınızla, melankolik tavrınızla, negatif özellikleri iyileştirmek adına ya da para kazanmak için harekete geçmek, oradaki o enerjiyi, iç potansiyelini doğru kullan, fırsatlarını oluştur, ben sana şansı sağlayacağım diyor. Ve dört Şubat'ta Güneş Satürn'ün kalbi, Satürn Güneş'in kalbinden geçecek. Bu da birinci evinizde. Biraz önce birinci evin özelliklerinden bahsetmiştim. Hani kendi bu hayattaki isteklerin, arzuların, beklentilerin, e, fiziksel özelliklerin rejime bile başlayabilirsin bence bu süreçte. Ondan sonra e, dışarıdan nasıl algılandığın, seni hayatı nasıl algıladığın her şeyimizi anlatıyordu. E peki Güneş, hani Satürn Güneş'in kalbinden geçince ne oluyor? Daha kendinizi ortaya koymak, Güneş'i parlatabilmek adına Satürn'ün özelliklerini kullanacağız demek ki. Bakın biraz önce de Ay Satürn kavuşumluydu. Şimdi Güneş de, hani Güneş Ay orada bir kavuşuma ilerliyordu. Arada iki üç orb vardı. Şimdi tam bir kavuşuma gerçekleşti. Yeni ayda başladıkların o istikrarlı bir şekle dönecek, daha ciddi, daha gerçekçi. Hayatının her alanında, hangi alanda istiyorsan önemli, ayakları yere sağlam basan, ciddi, gerçekçi davranışlar sergileyeceksin. Yaşadığın çevreye daha duyarlı olacağın bir süreçten geçiyor. Artık e, kendine ve yaşadığın çevrenin sorunlarına dikkat kesilip daha iyi olana nasıl ilerletirim? Kendini ortaya koymak için doğru ve etik kuralları, e, anlayışı, sorumluluğu nasıl alırım? Bunların peşinde koşacaksın. Ve senin için aşksa bu aşkın peşinde, işse işin peşinde, sağlıksa sağlığın peşinde, istek ve arzularının peşinde koşturacaksın. Ama bunu yaparken işte Satürn'ün özelliklerinde, Satürnyen özelliklerde ortaya koyacaksın. Daha ciddi, daha sert ve daha net olacaksın. Bu çok önemli bir şey. Ve gerekirse insanlar üzerinde baskı bile kurabileceksin. Bunun handikapına işte dikkat etmek gerekiyor. Ve Mars Oğlak Burcu'na geçiyor on ikinci evde. Erkek düşmanlara dikkat. Bu bir. Kendi başına rekabet arzusu, hareket etme özelliği. Burada yaşam enerjin çok güçlü ama burada önemli olan bir, on ikinci ev sevilmeyen bir evdir. Mars da baş bölgesi rahatsızlıklarına dikkat et. Kaza belaya dikkat et, sakarlıktır Mars. Hani birazcık bu olumsuz taraflarından bakayım. Ee, burada bu tarz şeyler olabilir. Ama İyicil tarafından baktığımızda artık enerjin yüksek, harekete geçme isteği çok yüksek, Oğlak da ona bir kontrol veriyor, daha sağlıklı, daha sabırlı, daha böyle kontrollü bir şekilde enerjini kullanman gerektiğini söylüyor. Çünkü cesursun, planlanmış ve alternatif riskler alabileceksin artık. Demek ki bilinçaltını, geçmiş travmalarını, sağlıkla ilgili konularda bir iyileşme sürecine gitmen veya da yaratım enerjini, bunu gerçekten bu gücü ortaya koyabilmen için de çok güzel bir fırsat verecek, haberin olsun. Hadi bakalım, inşallah da öyle olsun. Çok sağlıklı, güzel, keyifli bir süreç seni bekliyor bence. Ee, bana göre, bana göre çünkü orası maneviyatın evidir. Hani evrenle kurduğun ilişkinin evidir. Biraz da kurban psikolojisinin olduğu yerdir. Ama bir insan istediğin kadar paran olsun, istediğin kadar sağlıklı ol, İçinde huzur yoksa bu hayatın tadını alamıyorsun. Bu hayattan beklentilerinin farkına varamıyorsun ve nefretle bakıyorsun her şeye ve kazandığın, ettiğin her şey sadece sanal bir tatminlik haline dönüşüyor. O nedenle burada eğer Mars'ı doğru kullanırsanız, bu süreci doğru değerlendirirseniz, iyileştiğiniz zaman, ruhunuzu huzura, mutluluğa, iyiye doğru götürdüğünüz zaman zaten bolluk, bereket enerjisi de sana geliyor, aşk da sana geliyor, sevgi de sana geliyor, daha gerçekçi bakıyorsun ya da sana gösterilen tepkilerin doğru mu, gerçek mi yoksa dal kavukluk mu olduğunu çok net anlayabildiğin bir süreci yaşıyorsun. O nedenle e, bence bu dönemdeki en şanslı burçlardan biri sizsiniz bu haftanın bana göre. Evet, yükselen kovalar bunu yaşadı. Bakalım kova burcu olan arkadaşlar neler yaşayacak? Şimdi sıra ona geldi. Ve kovalar bu yılın inanılmaz burcu. Neden? Satürn orada, Jüpiter oradan geçti, Plüto şimdi kovaya geçiyor. Sürekli bir kova enerjisi ortalığı yaktı, yıktı, kova çağına giriyoruz dedik. Evet sevgili kovalar, bu haftanın enerjisine baktığımızda pazartesi, salı böyle arkanızdan işler çevrilme, şeytani tavırlar, böyle bilinçaltındaki huzursuzluklar, gizli düşmanlar, sezgileriniz örümcek sezgileri gibi bak uyarıyor seni, bir bazı olumsuzluklar var, şudur budur gibi böyle bir huzursuz, gergin bir enerjiyle e, hayata başlıyorsunuz. Hani yatağın solundan kalkmak gibi bir deyim vardır Türkçe'de. Evet, bir iki üç gün böyle bir şeyler olacak ama sonrasında bunun nedenini keşfediyorsunuz. E, artık hani bunun nedenini keşfedip onun üstüne ben bunun üstesinden nasıl gelirimi de aslında gerçekten e, doğru bir çabayla, bir yüzleşmeyle gerçekleştiriyorsunuz. Bir erkekle ortalık çok karışabilir. Buna bir dikkat etmeniz gerekiyor. Ve sonrasında artık bir kurban enerjisine de dönüştüreceksiniz. Yani bir insanla ortalık çok karışabilir. Bir erkekle özellikle ve siz bu insana karşı güçlü taraflarınızı ortaya koymak için çarşambadan cumartesiye kadar olan süreçte bayağı bir çabanız var.
Bu kişi kendiniz iseniz, kendi dominant karakterinizse burada bir şeyleri çözümleyeceksiniz ve size zarar veren noktaları hakikaten kesip atacaksınız. Ama sonrasında acaba doğru mu yaptım diye kendinizi çok sorgulayacaksınız. Buna dikkat edin. Yani bir şeyi net yapıyorsanız yapın, yapmıyorsanız da yapmayın, haberiniz olsun. Ve yalnız kişilere, aşkı arayan kişilere baktığımızda evet, güzel bir haber var. Bu hafta bir başlangıç var ama siz temkinli ilerlemek, akışta kalmak gibi bir durumunuz olacak. Ama karşı tarafın ilgisi, e, siz ne kadar uzak kalırsanız kalın, size olan samimi tavırları, eğlenceli tavırları bir anda o önünüzdeki bütün engelleri yıkıp o insanla güçlü bir bağ kurmaya, o insanı kendi gönlünüze almak için hazır hissetmenize yardımcı olacak bir enerjisi olacak. Ve bu cumaya kadar olan süreçte siz böyle yeni gelin nazı yaparken cumartesi, cumartesiden sonra tamamdır bu iş olur bence doğru insan deyip ilerleyebilirsiniz. Bunu da söyleyeyim. Peki yalan rüzgarı, mutsuz aşklar neler yaşayacak? Bir aldatılma var. Pazartesi, salı, dakika bir, gol bir. Hani bu aldatılma fiziksel bir aldatılma da olabilir. Verilen bir sözün tutulmaması da olabilir. Size ciddi hayal kırıklığı, güven problemini, güven yıkıcı bazı konuların netliğini ortaya koyacağınız bir dört gün yaşıyorsunuz. Özellikle pazartesi, salı, perşembe bu dört güne dikkat edin arkadaşlar. Üç güne. Hani çarşamba arada bir kendinize e, dinlenme molası veriyorsunuz. İnanmak istiyor musunuz? İyimser mi davranmak istiyorsunuz? Bir ortalık böyle bir gerginlik olacak. Ama cuma günü oturup aklınızla, fikrinizle bunun nedenlerini araştırıp karşı tarafla da bir konuşup edip ondan sonra karşı tarafa hani bir şeyleri anladığınızı, şüphelendiğinizi e, ya da ne bileyim gözlemlerinizin hepsini o kadar net ortaya koyacaksınız ki gerçekten güçlü taraf siz olacaksınız. Tabii ki o gerçeği söylemeyecek, kusura bakmayın. Ama en azından e, sizin artık hani gözlerinizin kapalı olmadığını, perde inmediğini, öyle çok salak olmadığınızı da anlamış olacak. Hani yemeye, yemediğinizi anlamış olacak ve bu özgürlük çerçevesinde hani e, özgürlüğün anlamının arkanız, arkasından iş çevirmek değil, sadece ilişkide boğmamak olduğunu anlatacağınız güzel bir süreç olacak. Çünkü siz özgürlüğü de seven bir burçsunuz. Ee, bu hafta dikkat edin dört gün ama ondan sonra aklınızı kullanarak çok doğru stratejiler belirleyip e, güçlü tarafa geçiyorsunuz, onu da söyleyeyim. İş, kariyer, para, bunlara baktığımızda ilk beş gün çok güzel ama ondan sonrasında resmen nazara mı geliyorsunuz? Aa ben bu işi hallettim deyip tembelliğe mi dönüyorsunuz?
Kontrolsüz bir şekilde harcama mı yapıyorsunuz? Bir anda bir olumsuzluk olacak, haberiniz olsun. Ya da hani bir işi başlattınız, proje çok iyi ilerliyor, her şey yolunda. Bir anda böyle nazara gelip hani gözden kaçırdığınız, detaylardan uzaklaştığınız bir şey olabilir. Bu da zarar verebilir projeye ya da işinize. Buna bir dikkat edin. Hani ama ilk beş, ilk dört gün, beş gün gayet güzel geçecek. Bir cuma, cumartesi bir ortalık karışsa da pazar günü aman ne oluyoruz, hadi bir geri gelelim bakalım. Biraz daha aynı özeni göstermeniz gerektiğine inanacağınız bir gün. İş bulmak isteyen arkadaşlar pazartesi, salı, çarşamba çok iyi bir gün. Ticaretle, büyük ticaret, anlaşmalarla uğraşacak olan arkadaşlar salı çarşambaya özellikle çok dikkat etsinler. Sizler için çok iyi. Ha ben maaşlı çalışıyorum diyenler de hafta sonu dediğim gibi cuma cumartesi biraz sıkıntılar var ama öyle çok önemli değil. Daha iyimser olarak enerjinizin güçlü olduğu bir süreci yaşayacaksınız. Bunu da söyleyeyim. Bu hafta aile ve dostlardan çok güzel enerjiler alıyorsunuz, haberiniz olsun. Ee, bazı pişmanlıklar var, yapılan hatalarla ilgili bir toparlanma, tam tersi çok büyük güçlenmeler var. Özellikle parayla ilgili bazı miras konularıyla ilgili bazı durumlar varsa çarşamba, cumartesi, cuma bu üç güne dikkat edin, güzel haberler gelebilir. Ondan sonrasında e, ilişkilerinizde daha güçlü, duygularınızın hakim olduğu, e, güçlü duygularla birbirinize tekrar bağlanacağınız, aslında huzur ve sığınacak liman olarak aileyi bu hafta görmeniz sizin açınızdan çok iyi olacaktır. Ama lütfen çok konuşmayın. Ne olur buna dikkat edin. Ondan sonra çünkü bazen patavatsızca kullandığınız kelimeler ortalığı bir yıkabilir. Kalp, damar yolları ve safra kesesi gibi rahatsızlıklara bu hafta dikkat etmeniz konusunda da kartımız bizi uyarıyor. Evet sevgili kovalar, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.